Tekin var, hoş geldin kanka. Tekin.
Efendim.
Verir.
Kanka sesin pingin var herhalde.
Aynen. Benim yok, senin var büyük ihtimal. Yani benim de var ama belirgin değil yani. Çok yok.
Sesin kısılıyor.
Aynen oluyor. Oo, kılıç.
Bende mor pompa var.
Ya ben kılıç oynayayım ya. Yani. Arkadaşlar yeni mod geldi bildiğiniz üzere. Kılıç modu. Tüm eşyalarınız gidiyor. Kılıç alabiliyorsunuz sadece.
Vay vay vay.
Oo, bu arada combat buldum. Shockwave buldum. Tekin nereye gittin lan?
Aha bak sana bunu.
Adam geldim.
Adam geldi, adam geldi kanka.
Yanındayım. Öl lan.
Bot lan bu.
Öldü. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kılıç eskiden vardı. Yani onun şeyine getirmişler herhalde.
Aynen. Midas kılıcı.
Yeni bir mod.
Allahu Ekber.
Böyle silah mı oynasam kılıç mı oynasam ya?
Silah değil, kılıç bilmiyorum.
Ya ben kılıç oynayayım ya.
Oğlum şurada bir tane şey var, efsane silah var.
Kılıç bayağı OP kanka.
Aa, iyi. Kılıç da iyi ya.
Ben kılıcı çok OP diye seviyorum.
Yani vuruyor, geç vuruyor.
Bak ne oluyordu biliyor musun?
Şundan lan.
Atıyor normalde. Burada bir şey oluyor. Atmıyor şu an.
Benim canım ya. Ben hasar yemedim ki, ne canım az ya.
Oğlum bu nasıl bot lan?
Savaş var lan.
Şey bot sıktım da. Hem bununla safe'e de çok kolay gidiliyor.
Aynen abi.
Baksana bak. Hem hızlı koşuyorsun hem de bir uçuyorsun.
Videoda mıyız?
Aynen şu an kayıttayım kanka. Buralar nasıl kırılmıyor lan?
Kanka. Ben çekerim. Oğlum burası kırılmıyor ya. Saçma. Baksana kıyafetimle uydum.
Hadi ben kaçayım.
Kıyafetimle uydu.
Lan
Pingin var kanka.
aynen bayağı pingim var benim ya. Tabanca. Kanka hadi.
Allahu Ekber.
Güzel.
Ben gider. Vallahi.
Abone olur musun? Like atın, kanalda abone olun. Hayır.
Kanka var ya bir de. Hani anlattım ya sana sınıfta.
Ne?
Aha. Alo.
Sınıfta var ya, Google'a girdim. Fransızlar var. Onlara Google'dan Kova'nın resmini açtım, gösterdim.
Kanka bu şey Paris, Fransa. Kanka gelsenize. Sen ne? Bana doğru gel.
Oğlum sesim gidiyor ya.
XP tokenim bam. Gidelim. Kulübe gidelim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kanka şimdi
Pingim var, acayip bir pingim var. Lan.
düştü. Arkadaşlar bu ne? Kanka şuradan atladım. Şeyle öldüm. Bu neydi şimdi? Evet arkadaşlar. Kılıç yok elimde. Elimde kılıç yok.
Kanka adam var, adam kanka. Kaç.
Geliyorum. Geldi. Nerede? Bekle can toplayayım dur biraz.
Şuralarda bak bak.
Kılıç çıktı.
Burada. Kanka iki kişiler.
Ay, geliyorum. Lan yanımda lan. Tamam.
Öldürdüm.
Burada.
Nerede lan adam yok.
Buradaydı lan. Ne yoktu bu?
Kanka ben korkuyorum. Canım az benim canım.
Benim de az.
Ben kaçıyorum.
Şurada big var. Sana attım bak şurada. Aa biri burada. Şurada bir adam var.
Tamam uzaklaşalım biz oğlum, canımız az.
Benim değil oğlum.
Ama benim az. Aa ben ölüyorum vallahi ölüyorum.
White diyor. Öldü bir.
Ben ölüyorum abi.
Geliyorum, neredesin?
Canım az.
Tekin çok uzaksın oğlum.
Adam az. İşte kaçtım oğlum. Tamam hadi geleyim.
Allah ben de yardım etmen lazım. Helal, bizim adamlar savunuyor.
Geldim. Geldim.
Canım az benim. Şurada da adam var.
Abi silah baksana, silah canı bayağı bir azaltıyor.
Tekin neredesin?
Abi arkandayım ya.
Ha tamam.
Canım 12 canı var abi, ben kaçıyorum valla.
Oo ben ölüyorum. Tekin kaç kaç, yanındayım kaç. Boş ver onları, kaç.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Bir mermi yer. Bir mermi yersek ölüyoruz oğlum, kaç.
Kaç oğlum. Sonsuzluğa gidelim.
Buradan silah oynayalım bence. Silah oynayalım. Silah oynayalım.
Sonsuzluğa gidelim. Ben silah oynamayacağım.
Ben silah oynayacağım ya.
Al botlar çıktı. Kaç.
Botlar mı çıktı?
Evet, kaç oğlum kaç.
Allah. Şu fonu bir basalım hemen.
Gidelim abi, bir yere kaçalım ya.
Geliyorum. Ya bu ne ya, her yerde kılıç var.
Ha neyse. Allahu Ekber Allah.
Lan bizim adam öldü. Yardıma mı gitsek?
Ya ben gidiyorum. Benim canım azaldı zaten.
Boş ver ya. Sat ya, sat ya.
P90. P90 tam geberdi.
O da naklandı Allah'ım.
Mal. Niye gidiyor ki?
Boom. Çok iyi şu mod ya. Kanka bir şey diyeceğim. En yükseğe nasıl gidebilirim?
Waypoint. Evet.
Canım artı.
75 vuruyor ya.
Evet.
Safe nereye doğru abi?
Confirm.
Safe şu kaynar kolej. Kaynar kule bence.
Adamlar var herhalde.
Şeye basıp waypoint.
İşte çıktı salaklar.
Neredesin bu arada?
Aa şu bak aşağı da gidebiliriz aslında.
Motherfucker. Abi botlar var, botlar. Bakın.
Öldürmüşler botları. Öldürmemişler Allah.
Pardon bir tane. Kaç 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 abi.
Vurdum birine baya.
Fena can götürüyor, kaç.
Evet öldüm ben. Arkadaşlar ben ölüyorum, bana bir yardım edin.
Kaç dedim.
Emir ne yap?
Kaç demedim oğlum. Gel yanıma.
Bu ne lan? Oğlum pinge bak.
Yanıma gel yanıma.
Gelmen lazım bana.
Oğlum gelsene gidelim.
Diyordum salak. Ben
Lan zaten yanındayım, kaçıyorum ben.
Kanka bana gel. Build'im yok.
Gel. Gel oğlum bu tabii.
Lan. Öleceğim.
Ya oğlum gelsene.
Kaçtım kaçtım. Kaçtım. Kaç kaç.
Ben ne diyorum lan yarım saattir kaç diye.
Gel ben silah alacağım ya. Boş ver kılıcı. Kılıcı boş ver. Canım da yok. Şuradan bir yerden silah bulalım, can bulalım. Bir şeyler bulalım ya.
Ne burası?
Chest'i alayım da.
Ha, oyun bozulmuş aşağıya bak.
Ya abi vere vere pompalı mı verdim buradan? Şaka mı ya bu?
Allah
Bir şeyden damage yedi.
Aha orada mor bir şey gördüm. Nasıl balık vardı? Balık yoktu az önce lan burada.
Zaten
Bak bu var, bu var.
Aa combat.
Al şunu.
Silahım yok. Ve
Ben kılıç oynuyorum, sen silah oyna.
ya 198 pingim var oğlum.
Gel gel gel.
200 ping, 198 ping.
Benim de 123 pingim var.
Kitapları kır.
Arkadaşlar bu arada orada düştüm.
Ben balta yap.
Çalıya çarpıp düştüm. Öldüm. Nasıl oldu bilmiyorum.
Lan, herif dans ediyor ya.
Odun yok mu?
Lan mini varmış lan burada. Zıplayamıyorum lan.
Hop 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 hop.
Kanka çok ses yapma da. Aa safe geldi, safe.
Tamam.
Hemen gidelim.
Sen öldün, ben ölmedim.
Ben ölmem.
Benim kılıcım. Benim kılıcım var oğlum.
Yok yok. Ölmem oğlum, ölmem. Koşarım ben. Benim adım Koşucu Cemal.
Koş.
Ya beni bak ha.
Senin yanında geleyim. Senin yanına geleyim dur.
Cemal.
Hadi gel yarış. Ahahaha. İşte gitti. Allah Allah.
Araba vardı burada.
Ekber. Şurada.
Alacağım alacağım, dur. Bilmiyor mu lan o? Hah tamam geldim.
Altı alacağım bir tane.
Lan ha.
Adamlar
Ay, nasıl bir ping ya? Abi gene havada hiçbir şey yapmıyorum. Kendiliğinden bug'a giriyorum. Neyse. Şu an 190.
Gel. Şöyle bir şeyler var.
Şu eve gidelim aynen. Kanka sal da ben mutluyum ya lütfen. Hiçbir şeyim yok.
Aa, gel gel. Aa, şundan var. Cephane kutusundan var hem de büyük olanı. Bir de şundan var.
Bu ne? Av tüfeği mi lan bu? İnşallah av tüfeğidir ama.
Şunlardan.
Ya combat nedir ya? Şunu al. Evet çok iyi abi. 0 0 ping bu arada.
Mermileri de al.
Aldım aldım. 0 ping abi. Çok iyi. Kanka sen bana bir şu evi yok etsene be. Aynen sağ ol.
İşte.
Diyorum.
Bomba var abi. Al bundan var.
Bende var, sarısı var kanka.
İleri gidiyor.
Allah. Şimdi build lazım. Biraz build. Adam var lan.
Aynen chest var. Bekle. Aa, Optifine yok.
Aha.
Gel.
Dur, dur, dur. Silahlar var. Bayağı bir silah var. Kanka sniper falan da.
Buldum. Light Grey Rün buldum.
Ha alırım.
Bak ne buldum?
Dur.
Rün. Güzel. Light Grey Rün.
Bu arada son yerde kılıç işe yaramıyor.
Mavi tabanca.
Çünkü ama safe en dar alanına gelirse o zaman çok yarıyor.
Evet. Burada da var. Ancient Stone.
Kılıç. Şu an brain cell. Kanka safe'e gidelim.
Abi bir tane daha chest. Gel burada.
Gel.
Magic Tether'la
Hadi yarış.
Sen böyle şeyler ya.
1, 2, 3.
Oğlum yarış diyor herif ya.
Yarış.
Lan kılıcım var kılıcın.
Oh, oh, oh.
Aa, adamlar var şuralarda.
İçtim ki.
Gel gel.
Oh, oh.
Ya yapma oğlum, ses çıkarma çıkarma.
Sandık açılmıyor.
Kanka çıkarma da adamlar bizi fark etmesin.
O pompalı buldum iki tane.
Aa. Aha.
Şuradan bir yerden geliyor sesler. Aa, chest. Güzel bir şey. Oo, Scar. Scar da oynayayım.
Aa.
Şey de oynayayım. Hani abi adamlar?
Önce iki seti bulamıyorum.
Adamlar
Ya gitme oğlum.
Bulamıyorum.
İşaretleyecektim oğlum.
Güzel.
Yanlışlıkla gittim.
Yarım kalp.
Eğimi görenler artı bir. 28 vurdum birine kanka. Gir oraya, arkandan şey yapıyorum.
Allahu Ekber.
Destek.
Bir bayılttım.
Helalsin. 25 vurdum birine.
Ben öldüm.
Allah. Allah.
Öldüler öldüler öldüler.
Gel yanıma doğru kaç. Biri daha geliyor kanka. Kaç kaç, boş ver.
Allahu Ekber.
Ben sana sen öldün ya sen öldün.
İyi. Seviye atladım. Kanka ben kaçar.
Güzel. Kanka bana can...
Seviye atladım.
Aa, sende yok değil mi? Doğru.
Ya.
Abi bir adam daha var.
Ben de yok oğlum. Ben alamıyorum.
Gel bana.
Olsun. Geliyorum geliyorum.
Yanıma gelsene oğlum. Heh. Oldu ya. Heh, şurada da.
5 kişi kaldı.
Aynen, alırız ya buradan inşallah. Zaten sen orada ikisini yok ettin.
Adamlar gördüm safe dışında. Şuradalar şuradalar şuradalar.
Gördüm. Ya oğlum bu ne? Adam ağacın arkasında kaldı.
Yiyemedim.
Ne?
Ay.
Şurada kılıçlı.
Saldırıyorum ben.
Gir gir. Arkandan destekliyorum seni ben. Alırsın kanka, kılıçsız o.
Gördüm.
Ben de geldim yanına. Aldın onu.
Aldım aldım.
Bir daha var. Kanka full sen taşıdın bu arada. Geldim.
Oha iyi lootlar var, gel al.
Dur geliyorum. Kılıç çıktı burada. Adam var mı başka?
Adam bilmiyorum, yok görmedim ben adam.
Şeyi de var. Alırım şunu, basayım hemen. Lan.
Şuralarda da var şuralarda.
Araba. Araba geldi arka.
Geliyorum. Gördüm gördüm gördüm.
Ben cam basıyorum ya da basmıyorum. Geldim.
Adam gördüm adam gördüm saldırıyor.
Geldim. Kaçsın kaçsın bırak. Onunu avradım.
Kaçtın. Lan mal oğlum.
43. 43 43 yedi. Patlat patlat.
Abi pingim var, çıkamıyorum adam içine.
Arabayı patlat.
Kim patlatayım oğlum?
Ben.
Kaçıyor.
Kanka beklesene beni biraz.
Boş ver gitsin.
Çok gittin de önden.
Gitsin o.
Onu.
Fazla horse armor'unuz oldu ya.
Gel oğlum gel gel gel. Alan geldi.
Geldim geldim.
Alan çok götürdü beni. Yanımı götürdü alan.
Tamam hemen gidelim kanka. Bu adamlar öldü mü lan? Aa gördüm. Var mı AWP vuruşu? Ya aga be. Dojladılar resmen.
3 kişiler. 3 kişi kaldılar. Gördüm orada.
Son 3 kişi bu arada. Kanka beni bir koruman lazım. Cam basacağım. Bakayım seyfe. Ya da dur seyfe gireyim öyle basayım.
Ben aşağı indim.
Ay, lan niye indin aşağı?
Aşağı gel. Nasıl geldim?
Kaç tane horse armor'un var?
Dur geliyorum geliyorum bekle.
Ses.
Ölmeyeyim lan bir de. Hah.
Bende var, gerek yok ama.
Geldim. Kanka dur şurada bir cam basayım hemen. Lan yukarıdan bot düştü, adam var yukarıda.
Ben 3 tane gold armor var horse armor.
Aynen gördüm adamı.
3 tane iron horse armor.
Hani nerede lan? Allah yanlış biliyorum.
Görmedim.
Ne yapayım? Bir tane gold armor
Nerede adamlar nerede?
Ama yukarıdan nasıl bot düştü oğlum o zaman?
şey yani. İkisinden de ikişer tane öyle.
Bilmiyorum.
Neyse gel gidelim biz, boşver.
Oyunu
Aha lan tek adam pompalı.
Silah var. Of iyi silah. On var.
Atla. Atla gidelim, atla gidelim. Bindin mi? Aha fightlıyorlar.
Adam olun ölürsün. Fayda dalalım.
Fightlıyorlar.
Belki alırız.
Aha.
Emir öleceğim Emir.
Da in in ben indim.
Ben de indim.
Kanka birini aldım, birini aldım, birini aldım.
İndim. Aldın onu da.
Aa birini aldım, şu beyazını.
Öldü bir, öldü bir.
Efe ne?
Abi.
Bilmiyorum ben.
Öldü o da.
Aldım.
Helalsiniz be.
Hadi helal. Abi bir kişi kaldı, bir kişi, bir kişi.
Helalsin kanka. Aynen aynen, son kişi, son kişi. Bunun lootunu alayım geliyor.
Bana vurdu.
Çok
Adam nerede?
Aa şey.
kişi değil mi? İkimiz de almış şimdi.
Selam.
Ya da pusan.
İstiyorsan kılıçla da al. Gel oğlum.
Yok ya. Silah.
Aha. Kim sıktı lan?
Yo yo ben. Bekle seyfe girelim de. O adam zaten neredeyse iler gelecek ya da dağa mı çıktı lan yoksa?
Şey.
Of Efe.
Ben buradaki, ben köşelerde gidiyorum da köşelerde var.
Var mı?
Kanka yanındayım. Çok pingim var.
Çekil çekil.
Adam adam.
Aa yanımda. 110.
Benim zırhım yok ya.
110 daha. White.
Aldık.
44.
Ölüyor.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.